Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on birinci sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fonksiyonlarda uygulamalar ünitesindeyiz. Test yirmi beşe geldik. Simülasyon testlerinin ikincisi. bir. Bir fayans fabrikasında bir kenarı x birim uzunluğunda olan bir kare şeklindeki bir fayansın üretim maliyeti fayansın alanı üzerinden birim kare başına yirmi kuruş, satış fiyatı ise fayansın çevresi üzerinden birim başına bir T L olarak hesaplanıyor. Birimleri aynı hale getirelim. bir T L yerine yüz kuruş diyelim. Buna göre x'in x kaç birim olursa oluşan bu fayansın satışından elde edilen kar en fazla olur. Şimdi kar nedir? Satış eksi maliyettir. Benim kar fonksiyonumu öyle oluşturmam lazım. Satış ne üzerinden yapılıyor? Fayansın çevresi. Bir kenarına x dersem çevresi dört x, yani birim başı yüz kuruştu. Çevresi dört x'e dört çarpı dört x çarpı yüzden satıştan elde elim, elime geçen para dört yüz x eksi maliyet. Alan üzerinden hesaplanıyor. Alan bir, bir karenin alanı bir kenarının karesidir. Birim başına da yirmi kuruş olduğu için yirmi x karede nedir? Maliyettir. Düşerim. K X fonksiyonu diyelim buna. Kar fonksiyonudur. Şimdi kar fonksiyonu baş e, derecelerine göre yazalım istersen. Eksi yirmi x kare artı dört yüz x. Baş katsayının negatif olmasını anlıyorum ki bu bir parabol. Bunu maksimum yapan değeri istiyor. En fazla kar değil, en fazla yapan istiyor. Bu nedir? R'dir. R en fazla yapan değerdir. Eksi B bölü iki A. B budur. Eksi B eksi dört yüz. A budur. iki A eksi kırktır. Bu eksi eksiyi götürür. Bu bunu götürür. kırkı da dörde böldüm mü karı en fazla yapan x değeri on olarak bulunur. Bir Bursa. Mustafa Bey ve eşi Cemre Hanım lösemi hastalığı ile ilgili farkındalık oluşturmak için Ankara'dan İstanbul'a yürüyecektir. Yürüyüşten x gün sonra İstanbul'a kalan mesafe kilometre cinsinden fx falan şekliyle modelleniyor. Buna göre hangisi doğru? Bir dakika, Ankara İstanbul arası dört yüz elli altı doğrudur. Neden? dört yüz elli altı kilometre başlangıçta şöyle düşün. dört yüz elli altıdan hep eksilme var. Bir gün, bir gün sonra eksi beş çarpı bir eksi birin karesi eksilme. İki gün sonra eksi beş çarpı iki eksi ikinin karesi hep eksilme. Hiç eksilme olmayan hal dört yüz elli altı olduğuna göre demek ki arası sıfırıncı gün sıfırıncı an aradaki uzaklığı verir dört yüz elli altıdır. Hangisi doğru? Bir doğru. Birin olmadığı şıklara attım. Geldim ikiye. on gün sonra kalan mesafe üç yüz altıdır. X gün sonra diyor. Yani x yerine on yazıyor. on yaz. Kalan günü bulursun on gün sonra. dört yüz elli altı eksi beş çarpı ondan eksi elli eksi x yerine on yazmıştık. Karesi yüz. dört yüz elli altı. Bunların toplamı eksi yüz elli. Buradan ne kalıyor? yüzünü yüz elliyi çıkarsan üç yüz altı. üç yüz altı. O da öyle diyor. iki de doğru. iki de olacak.
Geldim üçüncüye. Bu yolculuk on dokuz gün sürer. O zaman x gün sonra kalan mesafeyi soruyor ya. Demek ki on dokuz gün sonra kalan mesafe sıfır olacak. Yani on dokuz yazdığımda sıfır olacak. Demek ki köklerinden biri on dokuzmuş doğruysa. Şimdi şöyle düşünüyorum. Ee, sıfır yapan değer on dokuzmuş. Köklerini bulmak için ne yapıyorum? Y'yi sıfıra eşitliyorum. sıfır eşittir dört yüz elli altı eksi beş x eksi x kare. İki tarafı eksiyle çarpıp kolaylaştıralım. Tamam. Şimdi iki tane öyle sayı bulacağım ki farkları beş olacak, çarpımları dört yüz elli altı. on dokuz eksi on dokuz artı yirmi dört arkadaşlar. Tamam. O zaman yani kökleri şöyle çarpanlarını yazayım. X eksi yirmi dört gelebilir veya on dokuz. X gün sonra diyor. Negatif olamaz. X gün yani kök yapan, pardon sıfır yapan, yani yolculuğu bitiren, kalan mesafeyi sıfır yapan gün on dokuzuncu gün olur. Yolculuğun da on dokuz gün olduğunu buradan anlarız. Üçü de doğru. iki Edirne. F reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyon. Fx şu demek. X'in dört fazlasıyla dörtten x'i çıkaracaksın. Bu ikisinden küçük olmayan. Küçük olmayan ne demek? Eşitse zaten aynı sonucu alacaksın. Büyük olan alacaksın ya da. O zaman fx fonksiyonu için üç tanım geliyor. Bak şimdi dikkat et. üç tanım demeyelim daha doğrusu. üç aralık. Sıfırdan küçük oldu. Sıfıra eşit oldu. Sıfırdan büyük oldu. Sıfırdan küçük bir değer. Eksi bir yaz. Fark etmez. Eksi bir burası üç olur. Eksi bir beş. Küçük olmayanı seçecektim bunu. Yani sıfırdan küçük e, değerler için ikisinden küçük olmayan nedir? dört eksi x'tir. Sıfır için yazarsam bura dört, bura dört zaten dört oluyor net değer. Sıfırdan büyük değerler için istersen bir tane yaz. bir yazalım. Bura beş, bura üç oluyor. Küçük olmayanı seçecektim. X artı dört. Bu bir fonksiyon grafiğidir arkadaşlar. O zaman şöyle düşün. X yerine sıfır yazdım mı y dört oluyor. Yani dört. Şu yorumu yapabilirim. Sıfırdan küçük değer. İlk önce bir eksi iki, bir eksi bir vereyim. Eksi iki verirsem eksi iki eksi artı iki dört altı. Eksi iki verirsem kaba taslak altı çıkıyor. Yani şuradan geçiyor. Eksi bir verirsem beş geçiyor. Buradan da geçiyordu zaten. O zaman benim grafiğim buradan böyle. Yan tarafta da bir ve iki değerlerini verelim. Sıfırdan büyük değerler için. bir verirsem beş oluyor. Şöyle beş burası olsun. iki verirsem altı oluyor. Böyle gidiyor. Benim grafiğim bu. Peki. Sıfırdan büyük x değerler için fx'in ortalama değişim hızı. Ortalama değişim hızı nedir arkadaşlar? Neye eşitti? Eğim. Sağa yatık. Doğrunun grafiği sağa yatıksa eğim pozitif. Sola yatıksa negatif demiştik. Sıfırdan büyük değerler için x yerine burasını gösteriyor. Sağa yatık sıfırdan büyük pozitif, bu doğru. X sıfırdan küçük için azalan mıdır? Grafiğin sıfırdan küçük değerler. Şu aralık için sağa gidişine bakıyoruz. Hep aşağı iniyor. Azalan doğru. Fx fonksiyonunun grafiği iki farklı noktada x eksenini keser. X eksenini hiç kesmiyor, görüyor musun? Bak dörde kadar iniyor y değerleri. Hiç aşağı inmiyor. Bu yanlış. Hangisi doğru? bir ve iki. üç Ceyhan.
Ne aradığını bileceksin. Bir kenar uzunluğu dört birim olan kare şeklindeki kartonda D E F C'ye eşit. D E F C'ye eşit. Karton E F boyunca kesilerek ikinci şekildeki gibi ikinci şekilde elde ediliyor. Buna göre elde edilen şeklin alanı en az kaçtır? Şimdi ters bir yorum da yap yapmayı gösterelim sana. Şöyle yapalım. Buraya x diyeyim. Buraya x diyeyim. Karenin bir kenarı dört olduğu için burası nedir? dört eksi x. Karenin bir kenarı dört. Şimdi dikkat et. Şuranın alanı en az istiyor. O zaman şu eksiltilen, kesilip atılan parça ne kadar büyük olursa ne oluyor arkadaşlar? Buranın alanı da en az oluyor. Zaten bütün karenin alanı bir kenarın karesinden on altıdır. Tamamı tamamı on altı birim kare. Zaten bunun maksimum değerini bulursam bunun minimum değeri ortaya çıkıyor. Değil mi? Ters mantıkla. Bunun maksimum değerini alıyoruz. E, bu dik, dik kenarlar çarpımının yarısı değil midir bu arkadaşlar? Evet. X ne? dört eksi x'in çarpımının yarısı. Derecelerine göre düzenlenmiş şekilde yazalım. Eksi x kare eksi x kare artı dört x bölü iki. Şimdi şu yorumu yapabilmelisin. Bunun ben maksimum değerini istiyorum değil mi? Bak nereden nereye yorum yapıyorsun hep. O zaman şu yukarının da maksimum değerini ayrıca bulayım. Çünkü o ne kadar büyük olursa ikiye bölümü de o kadar büyük olacak. Eksi x kare dört x'in maksimum değeri nedir? Kollara bakarsan böyle. R'sini bulalım. Eksi b bölü iki a'da iki. iki yerine yazalım. Eksi dört artı sekizden dörttür. Yukarı maksimum dört. ikiye böldüm mü de o zaman buranın maksimum alanı en fazla iki oluyor. Daha büyütemiyorum. E tamamının alanı on altıda. Bu maksimum olduğunda burası minimum olacak. O zaman ne olacak buranın alanı da? on dört bulunur. dört Edirne. beş. Aşağıdaki şekilde beşe sıfır noktasında bulunan bir kaleci topu topun yerden yüksekliği bir birim iken kaleci vuruşu ile rakip sahaya doğru atıyor. Topun çıkabildiği maksimum nokta ikiye dört noktasıdır. Buna göre topun yere düştüğü noktanın apsisi ile eksenini kestiği noktanın ordinatı nedir? Şimdi kabataslak gösteriyor. Bak beş noktasındayken bir yüksekliğine vuruyor. Bak şimdi y'si beş iken yüksekliği bir olan bir noktadan vuruyor. Şöyle tepe noktaya geliyor, aşağı düşüyor, böyle iniyor. Şimdi tepe noktası ikiye dört. Şurası y'si de belli. bir metre yüksekten vuruyor. Ayağı x'teyken beşe bir noktası. Nasıl yorumlayalım? Tepe noktası bilinen doğru denklemini yazalım. Pardon, parabol denklemi. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k'ydı. Tepe noktası da ikiye dört olduğu için x eksi ikinin karesi artı dört. Peki bu parabol ben şuradan da biliyorum bu noktadan geçiyor. Böyle büyük yazayım. beşe birden geçiyor. O zaman sağlar. Y yerine bir, x yerine beş yazarsam beş eksi iki üç karesi dokuz. dokuz a artı dört. dokuz a eksi üç a eksi bir bölü üç oluyor. Tamam mı? Şu a eksi bir bölü üç de hiç kurcalamayalım. Şu a'nın yerine eksi bir bölü üç çarpı formatında yazalım biz. Güzel.
Evet. Güzel. Yere düştüğü yer. Burayı soruyor arkadaşım. E peki bunu nasıl bulacağız? Denklem belli. Yere düştüğü yer x eksenini kestiği nokta değil midir arkadaşlar? Evet. Burada da bir tane kesen var ama ben küçük olan istiyorum. Bak burada da kesiyor halbuki. Y'ye sıfır vererek bulurum. sıfır verirsem sıfır. E, bunu karşıya attım. Artık pratik olalım arkadaşlar. Şöyle uzatmayalım. Y'ye sıfır verdim. Bunu karşıya attım. Eksi dört eşittir. Eksi birine bunu çarpacaksın. Yani x eksi ikinin karesi eksi bölü üç böyle. İki tarafın eksisini götüreceksin. İçler dışlardan x eksi ikinin karesi eşittir on iki. Yani neyin karesi on ikidir? Yani şu alt taraf ne olabilir? Eksi iki kök üç olabilir. Karesi on ikidir. Ya da alt taraf iki kök üç olabilir. Buradan x'in alabileceği değerler iki eksi iki kök üç ya da iki artı iki kök üç. Şimdi dikkat et. Bu sıfırdan büyük bir sayıdır. Ama bu x eksenini kestiği yer negatif. Gitti. X eksenini kestiği noktanın apsisi. Yani bir değerini buldum. iki eksi iki eksi kök üç değil. iki eksi iki kök üç. Bir de y eksenini kestiği noktanın ordinatı x yerine sıfır vererek bulunur. sıfır eksi iki eksi iki karesi dört. Eksi bir bölü üçüne çarptım mı eksi dört bölü üç artı dörtten sekiz bölü üç de bu. E bunların toplamını istiyor. sekiz bölü üçüne iki e, payda eşitlediğin zaman on dört bölü üç yanında da eksi iki kök üç kalıyor arkadaşlar. beş Ceyhan. Aşağıda y eşittir x kare parabolü ve n tanesi sağda, n tanesi solda olmak üzere toplam iki n tane dikdörtgen verilmiştir. Buna göre sağda bulunan dikdörtgenlerin alanları toplamının solda bulunan ilk dikdörtgenin alanları toplamından farkı nedir? Şimdi dikkat edersen bak. Şunların arası zaten bir. Hep bir, bir, bir. iki, iki nokta arası bir. Parabolde x yerine eksi bir yazdım mı çıkan sonuç ne? Karesi bir. O zaman şu yükseklik bir. bir çarpı birden buranın alanı bir. Eksi iki yazdım mı karesi dört. Burası dört. Bura bir iken dört çarpı birden buranın alanı da dört. Aynı şekilde yaptığımı göreceksin. Bura birin karesi. ikinin karesi. üçün karesi nokta nokta. Yani hep sağ taraftakinin karesi içeri yazılıyor. Eksi n'in karesinden burada n kare. Aynı mantıkla bakıyorum bak. X yerine eksi bir yazdığımı çıkan sonuç ne? Y eşittir x karede bir. Şu yükseklik burada bir, burada birdir. Ama işte hata yapıyorsun bak dikkat et. biri yazamazsın sen. bir yazdın mı çıkan nokta parabolün üstünde değil. Nasıl yazıyorsun sen bunu? Ezbere gitme. iki yazdın mı parabolün üstünde çıkan sonucu buluyorsun. ikinin karesi dört. Bu yükseklik dört. birine bura. Buranın alanı dört çıktı, gördün mü? Yani sağdakinin karesi. Burada da öyle göreceksin kendini. üçün karesi dokuz. dördün karesi on altı. Sağdaki n artı birin karesi.
Sağdakinin soldakinden farkı diyor. Sağdan çıkar soldakine. Sağdaki alanları toplayalım. En büyükten başlayalım. N artı birin karesi artı bir küçüğünün karesi. Böyle böyle gider. dördün karesi, yani öyle diyelim. dördün karesi artı üçün karesi artı ikinin karesi. Soldakiler nedir? Bak en büyükten en küçüğe doğru gidiyorum. N'in karesi falan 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 geliyor. Bak dokuz, yani üçün karesi artı ikinin karesi artı birin karesi değil mi? Evet. Taraf tarafa çıkar yani. Farkını soruyor. Bu götürdü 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 geldi geldi. Yukarıda n artı birin karesi kaldı. Eksi aşağıda da birin karesinden bir. N artı birin karesi nedir? N kare artı iki n artı bir'dir. Yanında da eksi bir var. Bunu götürdüm mü? N kare artı iki n cevap olur. altı Denizli. Aşağıda bir kısmının karşıdan görünüşü verilen köprünün parabol şeklindeki kısmı dik koordinat düzlemiyle gösterilmiştir. Verilenlere göre O T nedir? Şu siyah rengi alalım. K H on iki diyor. Burası on iki. Siyah alamamışız baba. K H on iki, A B sekiz. T parabolün tepe noktası. E, tepe noktası burayı ikiye böler zaten. A B sekiz ise buraya dört. Buraya da dört kalır. O H de H B'ye eşitmiş. O zaman buraya iki iki. Parabolün şuraları, burası orijinse burası dört noktası. Burası eksi dört. Kökleri belli. Y eşittir A çarpı dört kökü varsa eksi eksi dört çarpanı, eksi dört kökü varsa eksi artı dört çarpanı var. Bir de parabolün geçtiği bir noktayı biliyor muyum ben? Bak biliyorum. Dikkat et. ikiye on iki noktası. Parabolün üstünde ise sağlar. Y yerine on iki yazdım. A çarpı x yerine iki yazarsam eksi iki çarpı altı. A buradan eksi bir gelir. Hiç uzatmadan şuraya eksi parantezini koyalım. O T. Zaten bir defa dikkat edin. O T uzunluğu x yerine sıfır yazdığımı çıkan sonuçtur. Öyle değil mi? Evet. X yerine sıfır yazalım. Başta eksi var. sıfır yazarsam eksi dört. sıfır yazarsam dört. Eksi eksi artı yapar. dört kere dörtten on altı bulunur. Edirne. Soruların üzerinde işlem yapmayı da biraz aşina olmak lazım. Yoksa zorluk yaşayabilirsin. Yani çok soru çok zor olmasa da işlemlerden bezme. Usanma. Evet, bana diyor ki aşağıda parabolik bir yay üzerinde kurulan bir köprü verilmiştir. Güzel yapmış. Evet, işlem alanı açalım. Arka tekeri A noktasında olan bir bisiklette A T yolunu tırmanıp arka tekeri T noktasına gelince duruyor. A T T noktasında parabolik yaya teğettir ve yer düzlemi ile kırk beş derecelik açı yapmıştır. Parabolik yayın B C'ye olan en uzak mesafesi sekiz metre. B C de sekiz metre olduğuna göre T noktasının B C'ye olan en kısa uzaklığı. Şimdi bir kabulle başlayacağız. Parabolün şu tepe noktası var ya bak. Dikkat edin, T tepe noktası değil. Geldiği yer, aldanma sakın.
Şurayı orijin kabul edelim. sıfıra sıfır başlıyor olay. Parabolün B C'ye yani şu doğruya olan en kısa uzaklığı nedir arkadaşlar? En uzak mesafesi şu kısımdır. Tamam mı? Bu yükseltidir. Güzel. O zaman buranın uzunluğunun sekiz olduğunu biliyorum çünkü öyle diyor. B C de sekizmiş. E tepe noktası ikiye böler. dörde dört. Başka ne gibi yorumlar yapabilirim? Tamam. Ee, şu nokta nedir arkadaşlar? sıfıra sekiz parabolün tepe noktası. Y eşittir A çarpı x eksi r'nin karesi artı sekizden böyle bir e, parabol olduğunu görüyorum. Ax kare artı sekiz. Bu parabolün şöyle de yapabilirim. Hadi hiç öyle yapmayayım arkadaşlar. Ben bu parabolün x eksenini kestiği iki noktayı biliyorum. Yani ne demektir? Köklerini biliyorum arkadaşlar. Şöyle yapmak daha doğru olur. Baş katsayısını düzenleyelim. Eksi dört ve dört kökü var mı? Evet. Yani x eksi dört çarpı x artı dört olacak. Güzel. Tepe noktası sıfıra sekiz yani sağlayacak, öyle değil mi? Evet. Y yerine sekiz yazalım. X yerine sıfır yazarsam a çarpı eksi dört çarpı dört. A buradan eksi bir bölü iki geldi. A yerine eksi bir bölü iki yazalım. Eksi bir bölü iki çarpı. Bu da zaten iki kare farkından x kare eksi on altı. Son düzenlersem fx'in parabolün denklemi on altı eksi x kare bölü ikidir. Bunu neden yaptık? Ee, y, bu da bir doğru denklemi. Y eşittir. Eğim nedir? X'in katsayısıdır. E, ve x'in katsayısı eğimdi. Mx. Eğim nedir bir e, diğer tanımıyla? X ekseninde pozitif yönde yapılan açının tanjantı. kırk beşin tanjantı birdir. Yani eğim bir. X. Bir de sabit bir değer olacak bilmiyorum. Ona da K diyeyim. İşte yorumlama burada başlıyor. Bu parabol ile bu doğru teğet. O zaman ortak çözüm yap. Delta'yı sıfıra eşitle. Doğrunun y'si bu. Y'leri eşitleyerek ortak çözüm yapardık. Bunun y'si de bu. iki ne genişlet? iki x artı iki k eşittir on altı eksi x kare. Hepsini bir tarafa, yani bu tarafa atalım. X kare artı iki x. Şöyle tabii biraz daha güzel yazmaya çalışalım. X kare artı iki x artı iki k eksi on altı eşittir sıfır. Ortak çözümde delta sıfır olacak çünkü teğetler. Delta hesaplayalım. B kare ikinin karesi. Eksi dört çarpı a çarpı c eşittir sıfır. dört eksi dört içeri dağıtırsa eksi sekiz k artı altmış dört eşittir sıfır. sekiz k altmış sekiz ikiye böl, dörde bölü iki k dörde bölü on yedi k eşittir on yedi bölü iki. Yani şu doğrunun denklemini ben böyle yazabiliyorum. X artı on yedi bölü iki.
Evet, yorumlamalarımıza devam edelim. T noktasının B C'ye olan en kısa uzaklığı diyor. Allah Allah. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Ee, şöyle diyelim. Şu A noktası olsun. Şurası B noktası olsun. Tamam, T noktası. O zaman ne diyor? B C'nin uzaklığı nedir? B'dir. Hep işlem yapacağız yine arkadaşlar. Ezber gitmeyelim. O zaman bu A'ya B noktası. Şöyle yapalım. A'ya B noktası. Doğrunun üstündeyse sağlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Geliyorum hemen buraya. Y yerine B yazıyorum. X yerine A yazarsam A artı on yedi bölü iki. Bu noktamız parabolün de üstündedir. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Onu da sağlar. Y yerine B yazdım. X yerine A yazarsam on altı eksi A kare bölü iki. Bu kadar. Olay bitiyor. B yerine bunu artık yazabilirim. A artı on yedi bölü iki değil mi? Payda eşitle. iki A artı on yedi bölü iki eşittir. on altı eksi A kare bölü iki. Aşağılar eşitse yukarılar da eşittir. Hepsini de bu tarafta toplayalım. iki, e, pardon. A kare artı iki A artı bir eşittir sıfır. A artı birin karesi eşittir sıfır ise A anca eksi bir olur arkadaşlar. B'yi arıyordum. Çünkü B nedir? T noktasının B C'nin e, en uzak mesafesi. A yerine eksi bir yazarsam B eşittir eksi bir artı on yedi bölü iki. B eşittir on beş bölü iki. Yani yedi buçuk olarak bulunur. Farklı varyasyonlarına da bulunabilir ama ne aradığını bilirsen illa bir şekilde ulaşıyorsun. sekiz Denizli. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.